Merhabalar, Nesine'ye hoş geldiniz. Çok önemli 3 maçımız var ve bu 3 maçla alakalı tahminlerimi size aktaracağım. Tabii ki tüm maçlardan, diğer kalan maçlardan çok daha önemli maç. Tüm Türkiye'nin nefesini tuttuğu ve pazartesi gecesini beklediği Fenerbahçe Galatasaray maçı. Galatasaray son Saint-Gilloise maçında istediği sonucu alamadı. Fenerbahçe müthiş formda geliyor bu maça ve puan farkını da 1'e indirdi. Galatasaray'ın daha önemli eksikleri var gibi Osimhen ve Lemina'nın yetişip yetişmeyeceği çok çok önemli olacak maç sonucuna dair. Ben taraf bahsinden ziyade derbilerde taraf tutturmak çok kolay değil ama bu maçta karşılıklı gol var bahsinin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. İki takım da Kadıköy'de gol bulacaktır. İtalya'da acayip bir maç var. Roma şu anda Serie A'da lider. Napoli son şampiyon, karşı karşıya gelecekler. Gasperini'nin Roma'sı Roma taraftarlarına hayal kurdurmaya başladı. Napoli Kevin De Bruyne'nin sakatlığı sonrası biraz şöyle çalkalanıyor ama Scott McTominay işleri idare etmeye devam ediyor da. Ben yine de Roma'nın maçı kazanacağını düşünüyorum ve geldik son maça. Chelsea Arsenal. Arsenal Premier Lig'de asla bileği bükülmeyen bir takım görüntüsü veriyor. Liverpool'a kaybettikleri maç dışında kolay kolay yenilginin kıyısına bile gelmediler. Ama Chelsea de çok formda. Barcelona'yı perişan ettikleri bir maç oynadılar. O yüzden bu maçı yani Arsenal kazanır demek zaten kolay değil ama Arsenal kaybetmez demek bile çok kolay değil. Bence Chelsea şu anda dünya üzerinde Arsenal'ı yenebilecek az takımdan biri. Bu nedenle sürpriz kovalayanlar ya da yüksek kovalama peşinde olanlara Chelsea galibiyeti, alçak kovalama peşindekilere de 2.5 üst önereyim mi? Yok, Arsenal gol yemiyor. 2.5 alt öneriyorum.